Denizli'de bir hırsız bir aracı takip etti, takip etti, takip etti. Sonra da aracın camını kırdı. İçinde yedi buçuk milyon lira olan parayı, paranın bulunduğu poşeti çaldı.
Takip ettiği aracın camını kırdı. Yüklü miktarda paranın olduğu poşeti çaldı. Sonra da böyle kaçtı. Denizli'nin Merkez Efendi ilçesinde kaydedildi hırsızlık. Araçlarını park eden kişiler otoparkta oturmaya başladı. Takip edildiklerinden haberleri yoktu. O sırada yüzünde maske olan bir kişi elindeki demir parçasıyla aracın camını kırdı. Para dolu poşeti alıp koşmaya başladı. İddiaya göre poşette yedi buçuk milyon Türk lirası vardı.
Müşteki yani. Gidip de şüpheli değil.
Soyulduğunu anlayan iki kişi hırsızın peşinden koştu. Ancak kapkaççı kayıplara karıştı.
Yani yazıktır. Şehrin içinde güpegündüz. Adamın yedi buçuk milyon parası varmış. Biz de iş yapıyoruz. Biz de sağa sola para götürüyoruz, getiriyoruz. Yani hepimizin başına da gelebilir.
Mağdurlar ifadeleri alınmak üzere karakola götürüldü. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.